Bugün 10 aboneye özel bir video çekmeyi düşündüm. Böyle odamı göstereyim, ne bileyim işte yaptığım resimleri, iki kedimi falan göstermeyi düşündüm. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız sadece abone olun, like falan istemiyorum. Bir de yorumlara işte nasıl olduğu ile ilgili yorumlar da yapabilirsiniz. Hemen ilk önce resimler ya da kedilerden başlayayım. Sen her tarafı sarmışlar. Badem. Badem. Aha. Tamam, tam suratını çek.
Badem bir şeyler yapıyor.
Suratını çek. Tamam, uzakla yavaşça.
<laughs> Evet. Badem Reis arkadaşlar.
Badem yaklaşık 3 yıldır bizimle. Şu uzaktan şu ikimiz de alalım. 3 yıldır bizimle.
Tamam.
Sasaçım.
<laughs> Ne güzel baktı az önce biliyor musun?
3 yıldır bizimle. Bu arada suratımı görmeyenler için ilk kez oldu. Zaten bundan sonra suratımı çekerek bir video yapacağım. Yani suratım da gözükecek. Bu aha bak sevdim ya, hemen okşamak istiyor. Bak. Pis, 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 pis. Bayağı büyük bir kedi diyor ya, hep görenler. Ne diyorum?
Çok şişko bence.
Aynen tekir cinsi. Normal işte iki kediyle yaşıyoruz bu hayatta.
Evet, öbürünü gösterelim.
Şimdi öbürü cam kenarında dışarıyı seyrediyor.
Ha ne güzel bakıyor Kemal.
Van kedisi bu da arkadaşlar. Pis, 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 pis. Gel. Öpücük veriyor bana. Öptü. Ya da boş ver öpmesin. Gel. Bir gözü mavi, bir gözü yeşil, atlıyor atlıyor kanka.
Aa!
Oyun istiyor. Şu an oyun kafasında.
<laughs>
Bir yaşına daha yeni girdi. Badem ise kaç yaşında abi?
Kaç 3 yıl önce gelmiş.
3 yıl 4-5 yaşında neredeyse. 4 yaşında, 4,5'da diyebiliriz. Ama biz bunu tatildeyken aldık. Bir kötü bir hikayesi var, onu anlatmayacağım. Daha sonra belki anlatırım YouTube canlı yayın falan yaparsam. Böyle işte hemen yaptığım resimlere geçelim. Gel sen de şuradan çekilirsen olacağız.
<laughs> Onu da çekeyim arada.
<laughs> Hemen şunu bir çekelim.
Tabii çekek onları bir.
Bu arkadaşlar benim yaptığım bir Clash Royale kartı. Şunları şu tarafa alayım. Bu kartın videosunu da çekeceğim ben nasıl çizdim falan diye. Mesela şu an Clash Royale bilmeyenleriniz varsa biz videosunu çektik. Onu da i butonuna şu an kaçıncı dakika? İkinci dakikada koymuşumdur. Evet, hemen şöyle bir gösterelim. Tabi güzel bir şey çıkmaz. Bize ne zaman çıktı abi Clash Royale'de güzel bir kart? Hiçbir zaman çıkmaz.
Hiçbir zaman.
Yani bunun videosunu çekeceğim arkadaşlar. YouTube'a da koyacağım. Hemen diğerlerini de geçelim.
Geçelim. Nerede?
Şunu bir taslak var arkadaşlar.
Onu boş ver.
Ben bunu yavaş yavaş çiziyordum aynen.
Böyle bir taslak yapmış.
Hemen ikinci. Şunu da
Alfa ne yapıyor? <laughs>
bilenleriniz vardır belki. Yabancı bir YouTube kanalı beni izliyormuş. Yorum yapmış bana. Bunu biliyordur. Bu da bir taslak, yani bir asker olarak.
Üstte ne yazıyor?
Hani onu bence göster. O adam bilir çünkü bunu. Tamam. Şimdi diğerine, bunun videosunu kanalımda vardı arkadaşlar. Hemen onu da gösterelim.
Böyle.
Bu arada Among Us gelmesini istiyorsanız onu da çekebiliriz. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Mesela Among Us'a özel ben bu videoyu video değil de yani çizmiştim böyle boş. Oğlum bu çantama girdi.
<laughs> Çantaya girdi arkadaşlar.
Çantama girdi arkadaş.
<laughs> Oha lan.
Valla yattı, yerleşti oraya. Badem de bizi izliyor. Ne olsun işte. Hemen diğer bu çizim resim kanalımda var arkadaşlar. Ona videonun sonunda ulaşabilirsiniz. Ne diyor lan?
Lan ne yapıyor?
Tamam.
<laughs> Evet böyle.
Evet, bu kadar böyle tasarımlar. Daha vardı, onları kaybettim ya. Bayağı sayıda var. Ne bileyim Clash of Clans olsun, diğer oyunlardan olsun. Onları kaybettim ama bunu bulacağım tabii ki de. Bir tane daha bir şeyden bahsetmek istiyorum. Tişörtümü.
<laughs>
Ben kitap yazıyorum arkadaşlar. Aslında ya, kötü oluyor tabii kitabım da.
Bence
Ark'ı bilen varsa kanka ben biraz daha dik tut.
Pardon.
Şöyle ya da eğileyim.
Yo ben tutarım.
Ark'ı bilenleriniz varsa Ark bir dinozor oyunu. Bence bilmeyeniz yoktur. Onunla ilgili bir kitap yazıyorum. Hatta bunu canlı yayında hem işte başka bir şeyle bahsederken bunu da bahsetmiş olacağım. Kısaca özetini yapacağım kitabın. Şu an 30 sayfalık bir kitap oldu. Arkadaşıma vereceğim. Umarım okur musun sen?
Okurum. Vallahi okurum.
Vallahi akıcı var.
Kaşır abi. <laughs>
Belki hatta basarız.
İçini göstermeyelim.
Aynen, sadece kapağını gösterdim değil mi?
Bitince gösterelim. Gösterme.
Çizimi de bana ait arkadaşlar. Neyse boş ver.
<laughs>
Böyle bir kameramanımızı gösterelim. Ver kanka.
Gösterme. Saçım çok kötü.
Abi bir şey olmaz. Dın dın dın. Yok oğlum, <laughs> göstereyim.
Bekle. Yapma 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 yapma.
Arkaya göstereyim. Dur. Kanka bir anda yüzünü aç.
Dur. <laughs> Ay dur.
Abi çok iyi bir andı ya. Vallahi bak.
Abi yapma. Gösteriyor arkadaşlar.
3 2 dön.
Merhaba arkadaşlar. Ben Haydar Baran.
Sen de artık kameralı videolara geçsene. Video çekeceksen eğer.
Olur abi.
<clears throat> Bazı gitti.
Saçımı göstermeyeyim çünkü çok kabarmış.
Aynen, berbere gitmiş.
Ben de böyleyim arkadaşlar.
Kabarmış saçı, konuşamadım.
Göstersem mi ki acaba? Boş ver.
Bu arada video 5 dakika oldu. Biraz sıkıntılı. Oğlum bu çantayı yedi lan o.
Abi şu ne yapıyor ya?
Oğlum bu kadar aç olduğunu bilmiyorduk.
Arkadaşlar ekipmanlarımızı daha göstermeyelim bence.
Çık bakayım. Ekipman yok şu an.
<laughs> Ekipman yok, kırmış bazı.
Kamerayı tutmak için. <laughs> Zaten beni şu an görüyorsunuz camdan.
Ne yapak başka?
Başka buralar bir kese. Arkadaşlar benim kanalın logosu olan bir dart var. O dart tam kanalın şeyinde çıkmıyor ama o dart bu. Şu an ben dart atışı yapacağım. Ondan sonra Baran da dart atışı yapacak. Bakalım hangimiz iyiyiz demeyeyim de yani bu video biraz daha ilerlesin, biraz daha zevkli geçsin diye.
Dur şöyle ben iyice geçeyim şöyle. Tam gözükmüyor ki. Ben dartı çekiyorum o zaman. Sen <laughs> çekilmiyorsun ki.
Dart, ay beni çek, ben tam attım. Tam dart da çekeyim, fark etmez. Dart.
Dur sen at, ben şöyle bir hızlıca gitmeye çalışayım.
Aynen. Ama telefonu iyi tut. Kameramız telefon.
Aa bu geliyor.
Baran'ın arkasında Van kedisi var da boş ver. Atıyorum. Şu an beni çekiyor.
<laughs> Bir dakika.
Ne yapıyor? Abi çeksin.
Arkadaşlar benim kedilerin ikisi de kısır ama neyse buraları kes hadi neyse boş ver.
<laughs> Kamera arkası.
Tamam.
At.
Tamam arkadaşlar başlattım değil mi? Tamam atıyorum. Birincisi.
Aa, atıyor.
18.
Mükemmel attı bence.
Dua.
Tam hızlı çekemedim.
Evet, şu an o zaman dart çek. Abi kırmızı atarsan.
Mükemmel attı arkadaşlar bence.
Ay, bana şu an.
Allah kurtuldum.
Abi birin iki katı attım yine.
Abi neden böyle bir şey yaptı?
Oha.
Bitti mi?
16'nın iki katı yeşile geldi.
Evet arkadaşlar böyle sonuçlar.
Kanka kes buraları. Baran sıra sende.
Yok. Arkadaşlar ben atmayı bilmiyorum. Neyse atmayı deneyeyim.
Şöyle yap. Bir şey olmaz.
<laughs> Tamam bir şey olmaz.
Devam et, devam et. İkinci atış. Badem gitme badem.
Yorumlarda.
Abi oyunu zannediyor.
Abi ne yapıyor?
Ver oğlum onu. Onu sen yaramaz bir çocuksun. Otur hemen. Otur otur.
Abi.
Kanka devam ediyoruz. Evet. At abi.
Atamıyorum. Yorumlarda linçlemeyin.
Oy. Yorumlar linçlesinler, boşver.
Ulan ilk defa.
Oy. Devam devam devam.
Bir kere ortayı tuttursam. <laughs> Bu nasıl bir şans?
Ya, oyun zannediyor.
Anam.
Koşarak gidiyorlar arkadaşlar. Bunlar sana çıkartacağım.
Kemal yapma Kemal. Kemal atıyor.
Tamam at. Yok atmadım. Gel lan sen buraya at kanka.
Aa. <laughs> Kemal bu nasıl bir şey? Çok sert atacağım, hazır mısın?
Son mu? At.
Ya bu ne ya? Hiç atamadım.
Oğlum ikisi de gitti oyun oynamaya. Hadi gidin.
Abi yapmayın ha böyle. Bakıyor bak.
Kamera arkası takılmacalar. Videodan önce ses denemeleri falan değil mi? İnternet ara sıra gelip gidiyor. Modem uzatıcı. Bilgisayarda edit yaptım. Kapak fotoğrafı yaptım böyle.
Şu an açık mı?
Çaktırmadan videoya başladım, evet.
Hello.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik Baran'la birlikte.
Aga be.
Bu kamera arkası vlog gibi bir şey oldu ya da oda vlog gibi bir şey oldu. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sen diyeceğim bir şey var mı?
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben kesiyorum kanka, sen son bir şey daha ekle, ben öyle keseyim.
Like atın. En çok yorum yapana 5 lira. <laughs>
Kalp atacağım en çok yorum yapana.
Aynen arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Bay bay.
<laughs> Ben de beni çekiyorsun.